Biraz bir iki ay sizi yoracağız ama pırıl pırıl olacak.
Yorsun, yorsun, Hiçbir şey yorsun, temiz olur, yorsun.
Pırıl pırıl olacak.
Olsun inşallah.
Eskiye göre çok çok iyi. En azından buraları balçık gibiydi, çamur içinde. Ben 10 yıldan beri ilk defa bu kadar bir iyi, bir sağlam bir hizmetin geldiğini görüyorum burada. Asfaltlama işlemi yapıldı, altyapıda işte telekom yapıldı, İSKİ yapıldı. Yani mahallenin ihtiyacı olan her şey yapıldı gibi görünüyor.
Adam Allah var, çalışıyor bak. Her taraf çiçek gibi. Yani kaldırımlar olsun, yollar olsun. Memnunuz abi. Altyapısıdır. Ondan sonra abi parklarıdır. Özellikle bak parkları diyorum sana. Çocuklar, çünkü hepimizin çocuğu var. Kaldırımlar yani tertemiz oldu her yer. Önceden yamuk yumuktu. Arabanın ön takımı gidiyordu. Şimdi 10 numara. Memnunuz abi. Allah başkanımızdan razı olsun.
Oo, çok güzel. O yolları, merdivenleri. Ah, ah, ah. Süper. Belediye başkanımıza Allah razı olsun.
Her şey yapıldı. Mahallemiz güzel oldu. Biraz rahatsız olduk da güzel oldu yani.
Bu çalışma çok güzel oldu. Yollar, bu kasisler falan, özellikle şu adliyenin oradan çıkışta kasisler falan çok şey yapıyordu. Araçlar falan giriş çıkıştı. Şu an kaldırım boyu düştü. Yolda engel ve kalktı. Sıcak asfalt 10 numara oldu. Işıklandırmalar çok güzel. Hep led aydınlatma olması, hep ayrı pano korumaları, dağıtım panoları falan. Güzel planlı yapılmış bir çalışma.
Biz belediye başkanımıza ilk önce teşekkür ediyoruz. Böyle sokaklarımız çok şey haldeydi, kötü bir durumdaydı. Şu anda çok güzel bir çalışma yaptı başkanım belediyemiz. Memnunuz.
40 yıldır buradayım. Aynı mahallede oturuyorum. Yani yapılan işlerden memnunuz. Sıkıntı yok şu anda, problem yok. Her şey güzel. İstenilen gibi oldu.